İlçenin ulaşım altyapısını güçlendirmeyi hedefleyen belediyemiz, birçok mahallede yol yapım, genişletme, iyileştirme ve geçiş düzenleme çalışmalarını eş zamanlı olarak sürdürüyor. Belediyemizle Aksa Van Doğalgaz A Ş arasında imzalanan ve doğalgaz hizmetini ilçenin tüm mahallelerine ulaştırmayı amaçlayan protokol kapsamında doğalgaz altyapı çalışmaları aralıksız sürüyor. Belediyemiz tarafından sahil bandımızda hayata geçirilen Mesire Alanı projesinde çalışmalar hızla tamamlanıyor. Vatandaşlarımızın doğayla iç içe, konforlu ve keyifli vakit geçirebilmeleri için alana modern oturma grupları ve estetik kamelyalar yerleştiriliyor. dört bin metrekarelik serada yürüttüğümüz çalışmalarla tarımsal üretimi desteklemeye devam ediyoruz. Park ve Bahçeler Müdürlüğümüz ektiği ve sezon boyunca kendi öz gücüyle bakımını gerçekleştirdiği biber, domates, patlıcan ve salatalık gibi ürünlerin ilk hasadını yaptı. Sıfır atık projelerini yaygınlaştıran belediyemiz, ilçe halkını da dahil ettiği çalışmalar kapsamında son bir yılda on ton evsel atığı geri dönüşüme kazandırdı. Belediyemiz, halk sağlığını tehdit eden ahır ve besihanelere yönelik denetimlerini artırdı. Ekipler, yapı sahiplerini tahliye ve gübre temizliği konusunda uyardı. Denetimler ilçe genelinde devam edecek.